Merhaba sevgili seyirciler. Programımıza hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde ihfa ve izhar konularını beraberce öğrenmeye ve kavramaya çalışmıştık. Bu dersimizde ise İdğâm-ı Bilâ Ğunne ve İdğâm-ı Misleyn Bilâ Ğunne konularını ele almaya gayret edeceğiz. Şimdi önce idgamın tarifini bir yapalım. İdgam, yan yana gelen iki harften birincisini ikincisine katmak, giydirmek demektir. Burada dikkat edeceğimiz husus, birinci harfin cezimli, ikinci harfin ise harekeli olması gerekir. Şimdi dersimize başlayarak daha etraflıca bu hususu öğrenmeye ve kavramaya çalışalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tenvin veya sakin nun harfinden sonra lam veya ra harfi gelirse İdğâm-ı Bilâ Ğunne gerçekleştirilir, yapılır. Burada nun ve tenvin seslerini iptal ediyoruz ve şeddeliymiş gibi harfi, lam veya ra harfini şeddeliymiş gibi okumaya gayret gösteriyoruz. Şimdi uygulama örneklerimizle konuyu anlamaya, kavramaya çalışalım. Önce yazılışını görüyoruz. Altında da okunuşunu görüyoruz. Tenvinli bir şekilde okumuş olsaydık nasıl olacaktı? Önce onu görelim. İnnallâhe gafûrun rahim. Gafûrun rahim. Bu zor bir uygulama. Tecvid uygulaması yaptığımızda, yani idgamı bilâgunne uygulamasını yaptığımızda bakınız hem kolaylaştıracak hem de güzelleştirecek. Ra harfini şeddeliymiş gibi okuyoruz. İnnallâhe gafûrur rahim. İnnallâhe gafûrur rahim. Bu şekilde tenvini ve nun sakini gizlemiş olacağız, iptal etmiş olacağız ve ra harfini şeddeliymiş gibi okumamız gerekiyor.
İkinci örneğimize bakalım. Bu örneğimizde de tenvinden sonra lam harfi geldi. Yine aynı şekilde okumuş olsaydık Aliheten la yahlukune şey'e olacaktı. Ancak tecvid uygulamasını yaptığımızda Aliheten la yahlukune şey'e Aliheten la yahlukune şey'e. Bu tecvid uygulaması, yani İdğâm-ı Bilâ Ğunne, gunnesiz bir idgam, geniz aktif bir şekilde kullanılmıyor. Gunnesiz olduğundan dolayı şeddeliymiş gibi lam harfini okuduk. Bir diğer örneğimiz. Yine tenvinden sonra ra harfi geldi. Önce yazılışını bir görelim. Kulli şeyin rizqa. Kullu şeyin rizqa iken uygulamayı yaptığımızda kulli şeyin rizqa, kulli şeyin rizqa, kulli şeyin rizqa. Evet. Devam edelim. Bir başka örneğimiz. Yine tenvinden sonra lam harfi geldi. Birlikte okumaya çalışalım. Lehuve hayrun lis-sabirin. Lehuve hayrun lis-sabirin. Tutma, herhangi bir tutma gerçekleştirmiyoruz. Sadece birincisini sakin yani cezimli, ikincisini harekeli okuyoruz. Yani şeddeli bir şekilde okuyoruz harfi. Lehuve hayrun lis-sabirin. Evet. Bir başka örneğimiz. Hem tenvinli hem de sakin nun örneklerini el, birlikte ele almaya gayret ettik. Daha iyi kavrayalım dersimizi diye düşündük. Evet, şimdi sakin nun harfinden sonra ra harfi geldi. Yine aynı şekilde idgam bilâ gunne uygulamasını gerçekleştireceğiz. Nun sesini iptal edeceğiz. Nun sesini yok edeceğiz. Ortadan kaldıracağız okurken. Birlikte okuyalım. لَوْلَا يَأْتِينَا بِآيَةٍ مِّنْ رَبِّهِ لَوْلَا يَأْتِينَا بِآيَةٍ مِّنْ رَبِّهِ لَوْلَا يَأْتِينَا بِآيَةٍ مِّنْ رَبِّهِ. Evet.
Bir başka örneğimiz ve son örneğimiz. Yine tenvini görüyoruz. Tenvinden sonra İdğâm-ı Bilâ Ğunne harflerimizden lam harfi geldi. Tenvini, tenvinin sesini iptal ediyoruz ve şeddeleyerek okuyoruz. İnnekum izen lehâsirûn. İnnekum izen lehâsirûn. İnnekum izen lehâsirûn. Yan yana gelen iki harfin idgam neydi? Yan yana gelen iki harfin birincisinin ikincisine katılması, giydirilmesi şeklinde tarif etmiştik. Birincisi cezimli, ikincisi harekeli olacak. Burada tenvin ve nun seslerini bu örneklerimizde tenvin ve nun seslerini iptal ediyoruz ve harfi şeddeleyerek okumaya gayret ediyoruz. Herhangi bir şekilde tutma gerçekleştirmiyoruz. Gunneyi aktif bir şekilde kullanmamaya gayret gösteriyoruz, kullanmıyoruz. Gunnesiz bir idgam yapıyoruz. Evet. Şimdi İdğâm-ı Misleyn Bilâ Ğunne'yi görelim. Nun ve mim harfi dışında kalan diğer harflerden birincisi sakin, yani cezimli, ikincisi harekeli olarak gelirse birincisi ikincisine idgam edilir ve birinci harf okunmazken ikinci harf şeddeliymiş gibi okunur. İdğâm-ı misleyni bu şekilde ifade ettikten sonra şimdi zaten uygulama örneklerimizde de daha net bir şekilde göreceğiz. Bakınız, yan yana geldi iki harf, aynı harfler olması gerekiyor. Birinci harf sakin, ikinci harf harekeli. Biz tecvid uygulamasını gerçekleştirdiğimiz zaman hem kolaylaştırmış olacağız hem de güzelleştirmiş olacağız. Şimdi uygulamayı yapmadan bir okumaya çalışalım önce. وَذْكُرْ رَبَّكَ وَذْكُرْ رَبَّكَ. Çok zor bir uygulama. Dilimize zor geliyor, ağır geliyor. Ama uygulamayı yaptığımızda daha net, daha kolay, daha hafif bir şekilde gerçekleştirmiş olacağız. Birlikte okuyalım. وَذْكُرْ رَبَّكَ ف۪ي نَفْسِكَ وَذْكُرْ رَبَّكَ ف۪ي نَفْسِكَ وَذْكُرْ رَبَّكَ ف۪ي نَفْسِكَ. Evet.
İkinci örneğimiz yine mim ve nunun olmadığı, mim ve nun dışındaki harflerde gerçekleştirilen bir idgam olan İdğâm-ı Misleyn Bilâ Ğunne'yi görmeye, anlamaya, kavramaya çalışıyoruz. Birinci harfimiz yine sakin bir şekilde geldi. İkinci harfimiz harekeli bir şekilde geldi. Birinci harfi ikinci harfe katacağız ve şeddeleyeceğiz. Birlikte önce yazılışını görelim ve okuyalım. Sonra okunuşunu birlikte görelim. İzâ tala'at tezâveru. Bu bir hayli zor. İzâ tala'at tezâveru. Bir hayli zor. Şimdi uygulamayı gerçekleştirelim. İzâ tala'at tezâveru an kehfihim. İzâ tala'at tezâveru an kehfihim. İzâ tala'at tezâveru an kehfihim. Evet. Bir başka örneğe geçelim. Yine çok güzel bir örnek. Birinci harfimiz sakin bir şekilde geldi. Aynı cins harfler olması gerekiyor. Aynı harf yani. Sakin bir şekilde cezimli. İkinci harf harekeli ve biz burada İdğâm misleyn bilâ gunne uygulamasını gerçekleştireceğiz ve birinci harfi ortadan kaldırıp ikinci harfi harekeleyeceğiz. Yani şeddele, şeddeleyerek okuyacağız. Birlikte okumaya çalışalım. Önce yazılışını bir görelim. وَذَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ. Bakınız dilimize çok ağır geliyor. Zorlanıyoruz okurken. Ama tecvidin bir özelliği kolaylaştırmasıydı ve güzelleştirmesiydi okuyuşumuzu. Şimdi uygulamayı gerçekleştirerek okuduğumuzda hem kolay olduğunu hem daha da güzelleştiğini görmüş olacağız. وَذَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ وَذَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ وَذَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ. Evet. Yine çok güzel bir örnek. Aynı harfler görüyoruz. Kırmızı karakterle zaten bunları gösterdik. Vav harfi sakin. Diğer harfimiz ise harekeli. Biz burada İdğâm misleyn bilâ gunne uygulamasını gerçekleştireceğiz. اَوَّزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ اَوَّزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ Ev vezenuhum yuhsirun. Evet. Bir başka örneğimiz. Birinci harfimizi görüyoruz. Aynı harfler ikisi de, ancak birincisi sakin, ikincisi harekeli. Okunuşunu da aşağıda görüyoruz. Birinci harfi yok, ikinci harfi şeddeli olarak gösterdik. فَلَا يُسْرِفْ فِي الْقَتْلِ فَلَا يُسْرِفْ فِي الْقَتْلِ فَلَا يُسْرِفْ فِي الْقَتْلِ. Evet. Bu şekilde İdğâm Misleyn Bilâ Ğunne örneklerimizi de tamamlamış olduk. Bugün hem İdğâm-ı Bilâ Ğunne hem de İdğâm-ı Misleyn Bilâ Gunne'yi görüyoruz. Örneklerimizden önce İdğâm-ı Bilâ Gunne'yi görmüş olduk. Burada geldi. Sakin bir nun. Sakin nundan sonra lam harfi geldi. Nun sesini iptal ediyoruz ve lam harfini şeddeliymiş gibi okuyoruz. Nun sesini iptal ediyoruz. Lam harfini şeddeliymiş gibi okuyoruz. Birlikte okuyalım şimdi. يَكُنْ لَهُ نَصِيبٌ مِنْهَا يَكُنْ لَهُ نَصِيبٌ مِنْهَا يَكُنْ لَهُ نَصِيبٌ مِنْهَا. Evet. Bir başka örneğimiz. Yine İdgam bilâ gunne'ye örnek. Tenvinden sonra ra harfi geldi ve tenvin sesini iptal ederek ra harfini şeddeliymiş gibi okuyoruz. Okunuşunu da görüyoruz zaten. Birlikte okumaya gayret edelim. İnne rabbekum lera'ufur rahim. İnne rabbekum lera'ufur rahim. İnne rabbekum lera'ufur rahim. Evet. Üçüncü örneğimiz yine tenvini görüyoruz burada. Tenvinden sonra İdğâm-ı Bilâ Ğunne harflerinden lam harfi geldi ve İdğâm-ı Bilâ Gunne'yi uyguluyoruz. Tenvin sesini yok ederek okumamız gerekiyor. Devre dışı bırakacağız. Birlikte okuyalım. Hayrun limen amene ve amile saliha.
Hayrun limen amene ve amile saliha. Hayrun limen amene ve amile saliha. Evet. Bir başka örneğimiz. Yine çok güzel bir örnek. Sakin bir nun harfini görüyoruz. Sakin nun harfinden sonra ra harfi geldi ve idgâm-ı bilâ gunne uygulamasını gerçekleştireceğiz. Ve nun sesini iptal ederek ra harfini şeddeliymiş gibi okuyacağız. La taqnatu min rahmetillah. La taqnatu min rahmetillah. La taqnatu min rahmetillah. Ayet-i kerime örneklerimizde hem harekeli olarak okumaya gayret ediyoruz bazılarında, bazılarında da vakıf yaparak okumaya gayret ediyoruz. Çünkü vakıf konusunu gördüğümüz için buna da yer vermeye, bu şekilde de icra etmeye gayret gösteriyoruz. Şimdi İdğâm-ı Misleyn Bilâ Ğunne örneklerimizi görelim. Kırmızı karakterle gösterdik zaten ayet-i kerimedeki örneği. Dal harfi sakin bir şekilde geldi ve diğer kelimenin başındaki dal harfi ise harekeli bir şekilde geldi. İdgamı biz nasıl tarif etmiştik? Yan yana gelen iki harfin birincisinin ikincisine giydirilmesi, katılması şeklinde idgamı tarif etmiştik. Ve bu harfler aynı cins harfler olduğundan dolayı idgam misleyn bila gunne ifadesini kullanıyoruz. Birincisi cezimli, ikincisi harekeli olması gerekiyor. Birincisi cezimli, ikincisi harekeli olması gerekiyor ve birinci harfi ikinci harfe katarak okumaya gayret ediyoruz. Şimdi aşağıda da zaten örnek ekranda da görüyorsunuz. Okunuşunu da göstermeye çalıştık. Şimdi okuyalım birlikte. قَالُوا آمَنَّا وَقَدْ دَخَلُوا بِالْكُفْرِ. قَالُوا آمَنَّا وَقَدْ دَخَلُوا بِالْكُفْرِ. قَالُوا آمَنَّا وَقَدْ دَخَلُوا بِالْكُفْرِ. Evet. Bir diğer örneğimizi görelim. Yine birinci harf cezimli, ikinci harf harekeli ve idgam ederek okumamız gerekiyor. Birinci harfi ikinci harfin içerisine katarak okumamız gerekiyor. Birlikte okuyalım. Eynemâ tekûnû yudrikkumul mevt. Eynemâ tekûnû yudrikkumul mevt. Eynemâ tekûnû yudrikkumul mevt. Şayet biz bu uygulamada, bu örnekte iki kef harfinde okumaya kalksaydık nasıl olacaktı? Yudrik kumul, yudrik kumul. Bu şekilde hem dilimize ağır gelecekti, hem zorlanacaktık okurken. Ancak uygulamayı yaptığımızda ise hem dilimiz hafifliyor okuyuş esnasında hem de tilavet daha bir güzel hale geliyor. Tecvid hem kolaylaştırma hem de güzelleştirme olmuş olduğundan dolayı. Çünkü tecvidi biz nasıl tarif etmiştik? Tilavetin zineti ve süsüdür. Evet. Yine bir başka örneğimiz. Birinci harfimiz T harfi sakin bir şekilde geldi. Yani cezimli. İkinci harfimiz yine T harfi fakat harekeli bir şekilde geldi. Birinci harfi ikinci harfe katarak, giydirerek okumamız gerekiyor İdgamı gerçekleştirebilmek için. Birlikte okumaya gayret edelim. Önce, önce isterseniz bir yazılışını okuyalım. وَإِذَا غَرَبَتْ تَقْرِضُهُمْ وَإِذَا غَرَبَتْ تَقْرِضُهُمْ. Bir hayli zor geldi. Okuyuş esnasında zorlandık. Ancak bizi kolaylaştıran, işimizi kolaylaştıran bir şedde var. Harfi birbirine giydirdiğimizde, harfi birbirine kattığımızda işimiz kolaylaşacak. Birlikte okuyalım. وَإِذَا غَرَبَتْ تَقْرِضُهُمْ ذَاتَ الشِّمَالِ وَإِذَا غَرَبَتْ تَقْرِضُهُمْ ذَاتَ الشِّمَالِ وَإِذَا غَرَبَتْ تَقْرِضُهُمْ ذَاتَ الشِّمَالِ. Evet.
Son örneğimizde dersimizi de tamamlamış olalım. Bu örneğimizde de ayn harfini görüyoruz. Cezimli bir şekilde geldi. Yine aynı şekilde diğer kelimenin başındaki ayn harfi ise harekeli bir şekilde geldi. Ve biz burada idgam misleyn bilâ gunne uygulamasını gerçekleştirmemiz gerekir. Önce yazılışını bir gördük ve okumaya çalışalım. Ne kadar zorlandığımızı okurken fark edeceğiz zaten. Okuyalım şimdi. مَا لَمْ تَسْتَطِعْ عَلَيْهِ. Bir hayli zorlandık. Ancak birinci harfi ikinci harfe kattığımızda idgam, idgamı gerçekleştirdiğimiz ise işimizin bir hayli kolaylaştığını göreceğiz. مَا لَمْ تَسْتَطِعْ عَلَيْهِ. مَا لَمْ تَسْتَطِعْ عَلَيْهِ. مَا لَمْ تَسْتَطِعْ عَلَيْهِ. Evet, bu şekilde dersimizi tamamlamış olduk kıymetli seyirciler. Bugün ne yaptık? Bugün İdğâm-ı Bilâ Ğunne ve İdğâm-ı Misleyn Bilâ Ğunne konularını birlikte anlamaya, kavramaya ve öğrenmeye gayret ettik. İdğâm-ı Bilâ Ğunne harfleri tenvin veya sakin nun harfinden sonra lam ve ra harfi geldiğinde nun ve tenvin sesini iptal ederek şeddeliymiş gibi harfi okumamızı ifade ediyordu. Örnekleriyle hem uygulama örneklerimizde hem de pekiştirme örneklerimizde bunu görmeye çalıştık. İdğâm-ı misleyn bilâ gunne'de ise birinci harfin sakin, ikinci harfin harekeli olarak, olarak gelmesi şartıyla aynı cins harflerin idgamını, yani birinci harfin ikinci harfe giydirilmesini, idgam edilmesini görmüş olduk. Bu dersimizde Kur'an tilavetinde sıkça karşılaştığımız İdğâm-ı Bilâ Ğunne ve İdğâm-ı Misleyn Bilâ Ğunne konularını bu şekilde ele almış, öğrenmiş ve örneklerimizle de pekiştirmiş olduk. Tenvin veya sakin nun harfinden sonra lam veya ra harfi gelince İdğâm-ı Bilâ Ğunne, yani gunnesiz idgamın yapıldığını, İdgam misleyn bilâ gunne'de ise mim ve nun harfleri dışında birbirleriyle yan yana gelen aynı harflerin birincisinin sakin yani cezimli, ikincisinin ise harekeli olması şartıyla gunnesiz olarak idgamının gerçekleştiğini, meydana geldiğini görmüş olduk. Bugünkü konularımızın her ikisi de gunnesiz idgam ile ilgiliydi. Bir sonraki dersimizde İdğâm-ı me'al gunne ve İdğâm-ı misleyn me'al gunne konularını birlikte öğrenmeye gayret edeceğiz. Yani gunneli idgamları diğer dersimizde ele alacağız inşallah. Tekrar buluşuncaya kadar hoşça kalın, Allah'a emanet olun.